Ercüment'le ilginç bir yolculuğa çıkacağız. E, karakterlerin yol üzerindeki değişimini, dönüşümünü göreceğiz. Tarkan kuzu kuzu diyeceğiz. <laughs> Ama filmin sonunda umut dolu bir kapı açılacak mı seyirci için? Onu sormak istiyorum.
Çok iyi soruyla başladık. Bu yolculuk herkese bir şeyler öğretecek mutlaka.
Hı.
Ama kolay bir yolculuk olmayacak.
Bu yolculuk kaçmak istediği şeyin tam ortasında bırakıyor onu ve aslında kendinden kaçtığını fark ediyor.
Muharrem otobüsümüzün, turumuzun şoförü. Tam bir görev adamı.
Hı hı.
Ne denirse yapar.
<laughs> Bana yakın arkadaşlarım, menajerim bana şey dedi, yani yapmak zorunda değilsin bu filmi.
Hı hı.
<laughs> Hayır, yapacağım. Ya bu senaryo beni bitirecek ya ben bu senaryoyu bitireceğim dedim.
Otobüsle Sivas'a gitme maceram var. İki gün süren. Ee, yolda kalmalı, oradaki insanlarla akraba olmalı, artık yol, yoldaş olmalı.
Macit abi bana yaptı. Oğlum senin kaç filmin var lan dedi. <laughs> Dedim abi yani bir sekiz dokuz. Benim dedi elli tane filmim var dedi. O itidal etmeyi seviyor da.
Biliyorum. Ne yapıyorum?
Hoppa!
Tur Rehberi bir Ocak'ta sinemalarda biz de Cem Gelinoğlu, Eda Akalın ve Engin Türkoğlu ile birlikte e, filmi konuşmak için buraya geldik. Ben çok heyecanlıyım çünkü üçünü de ayrı ayrı çok seviyorum ve takip ediyorum. Hemen de böyle bodoslama giriyorum <laughs> sorularıma. Öncelikle şimdi Ercüment'le ilginç bir yolculuğa çıkacağız. E, karakterlerin yol üzerindeki değişimini, dönüşümünü göreceğiz. Tarkan kuzu kuzu diyeceğiz. <laughs> E, ama filmin sonunda umut dolu bir kapı açılacak mı seyirci için? Onu sormak istiyorum.
Ee, çok iyi soruyla başladık. Bunların bir kısmı olacak. Spoiler vermek istemiyorum.
Evet.
Bir kısmı olacak kesinlikle.
Hı hı.
Ee, kuzu kuzu diyeceğiz. Ee, bir yolculuğa çıkacağız. Ee, bu yolculuk herkese bir şeyler öğretecek mutlaka.
Hı.
Ama kolay bir yolculuk olmayacak. <laughs>
Değil mi?
Olmayacak.
Evet.
Böyle biz de hani seyirci olarak da biraz daha umut ışığı aradığımız şeyler de izlemek istiyoruz. Hani gündem yoğunluğudur,
Hı.
Evet.
işte farklı durumlardır, sıkıntılardır. O yüzden merakla ve heyecanla da bekliyoruz gerçekten. Karakterlerden, hikayeden böyle küçük bir bahsedecek olursak neler söylemek isteriz?
Peki ben başta oturdum, bari ben başlayayım. Ercüment karakteri bir animatör. Biraz hırsları olan bir animatör.
Hı hı.
İşine biraz daha takıntılı bir biri. İstemeden de olsa bir tura çıkmak zorunda kalıyor. Hayat onu bir tur rehberi yapıyor. Ve o turda bazı insanlarla karşılaşıyor ve hayatta bazı şeyleri sorgulamaya başlıyor diyeyim ben.
Hı hı. Peki siz neler söylemek istersiniz karakterlerinize
Tabii
Ben başlayayım mı?
dair?
lütfen, lütfen.
Sıradan devam edeyim.
Beray Hanım.
Ben Beray karakterini canlandırdım.
Evet.
Ee, Beray bir hemşire. Hasta bakıcılık da yapıyor. Daha fazla spoiler. Ama şöyle <laughs> söyleyebilirim. <laughs> Hani e, evet, <laughs> evet, evet yani şöyle.
O kadar korkmuşlar ki spoiler vermemek için. <laughs> Beray bir hemşire, bu kadar.
Beray hemşire bu kadar.
<laughs>
Yani siz devamını.
Bunu bilseniz yeter.
Evet. Yani şöyle bir şeylerden kaçmak için bir tura çıkıyor gibi hissediyordum ben hep e, karaktere çalışırken.
Hı hı.
Senaryomuzda yazmasa bile biz hep şeyi biliyorduk aslında.
Senaryoya eklemeli miyiz diye düşündük üzerine.
Hmm. Hmm.
Ama üstüne konuştuk. O da bana yardımcı oldu karakteri daha iyi anlayabilmek, kavrayabilmek
Evet.
Hı hı.
için.
Bazı pişmanlıkları var ya.
Bazı pişmanlıkları var ve kaçmak istiyor. Ama bu yolculuk kaçmak istediği şeyin tam ortasında bırakıyor onu ve aslında kendinden kaçtığını fark ediyor gibi bir özet geçebilirim. Ve bu yolda tabii çok güzel insanlarla tanışıp çok güzel şeyler öğreniyor.
Hı hı.
Ben de çok şey öğrendim. Onun için Beray'la da iyi anlaştığımızı düşünüyorum o konuda.
Harika. Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle hayat enerjinize sağlık. Bayağıdır bu kadar pozitif birini görmemiştim.
Harika. Evet,
Ay, çok
Gerçekten ya.
harikarsın.
Ee,
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Harikarsın.
onu söylemek istedim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben Muharrem karakterini canlandırıyorum. Muharrem otobüsümüzün, turumuzun şoförü. Tam bir görev adamı.
Hı hı.
Ne denirse yapar ve sağ salim <laughs> gittiğimiz yere e, ulaştırmaya çalışır. Yani nasıl aslında şeye çok dikkat etmeye çalıştım. İşte nasıl yemek yerler, nasıl yürürler, nasıl hep onları biraz kiloluydum o zaman.
Hı hı.
yirmi beş kilo kadar verdim, göreceksiniz. Onda bir, çünkü çok fazla uğraştım <laughs> kilo mevzusuna. Öyle olmaya çalıştım yani. Başarabildiysem ne mutlu.
Senaryoyu yazarken aslında böyle ya o senaryo beni bitirecek ya ben onu bitireceğim diye bir sözünüz de var.
Evet.
Yani nasıl bir süreç yaşandı o dönemde? Zorluklarla mı karşılaştınız veya istediğiniz gibi tam olmadı, sil baştan mı yaptınız?
Şimdi aslında şöyle, valla biz yazdık diye demiyorum. Senaristleri zikretmem gerekir burada.
Hı hı.
E, büyük emekleri var. Muammer Tali, Onurdur ve İrem Tuğba Erol'la birlikte çalıştık. Dört kişilik bir ekiple yazdık.
Hı hı.
Biz yazdık diye demiyorum ama çok özgün bir hikaye olduğu için beğenememeye başladık. Yani bir fikir buluyoruz, bir hikaye yaratıyoruz. Daha iyi yapabiliriz bu hikayeyi dediğimiz anlar oldu. Ben de aslında ekibin ta- takım lideri konumundaydım ve benim motivasyonum önemliydi.
Hı hı.
Ben onlar kadar dirayetli olamayabiliyorum. Benim bazı yerlerde motivasyonlarımın düştüğü dönemler oldu. Bir takım özel sebeplerden dolayı motivasyonumun azaldığı dönemler oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla birkaç kere senaryo yazımını durdurduk bu filmde. İstediğimiz şeydi, özgün bir hikayeyi layığıyla yapalım istiyorduk ve ensemble kadrolarda senaryoları yazmak gerçekten zordur.
Hı hı. Evet.
Tek bir dilden çıkmış gibi olmamalı. Dolayısıyla bu çok renkliliği istedik. Birkaç farklı ekiple çalıştığım anlar oldu, hizmet aldığımız anlar oldu ama hiçbir şekilde bu senaryo benim içime sinmedi.
Hı.
Benim motivasyonumun dağıldığında başka senarist arkadaşlardan da hizmet aldık bu anlamda ama onlar da eline sağlık, harika şeyler yazmışlardı ama tam aradığım film bu değildi.
Hı hı, hı hı.
E sonunda işte Muammer, Onur, İrem, ben oturduk ve e, hayal ettiğim hikayeyi yarattık diyebilirim. Dolayısıyla zor oldu ve ben artık e, bir iki kere ertelendi filmimiz.
Ne kadar bir süreden bahsediyoruz Cem Bey?
E, bir üç seneden bahsediyoruz.
Oo.
Üç senedir ilk yapmak istediğimiz işte tur rehberi.
Hı hı.
Bir senaryoda aksamalar yaşanınca arada başka işler yaptım falan. Ama sonunda istediğimiz gibi olunca işte ben o dönemlerde artık çok bunaldım ve bana yakın arkadaşlarım, menajerim bana şey dedi, yani yapmak zorunda değilsin bu filmi.
Hayır yapacağım. Ya bu senaryo beni bitirecek ya ben bu senaryoyu bitireceğim dedim. Sonuçta dünyayı kurtarmıyoruz elbette.
Hı hı.
Yazdıklarımız yani büyük oranda insanların hayatlarını da değiştirmiyor ama işimize duyduğumuz takıntı diyelim yani. Çok özel, çok muhteşem bir şey olduğu için anlatmıyoruz bunları ama işimize karşı bir takıntımız var.
Hı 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 hı.
Ne yazık ki böyle oldu. Dersler de aldım. Dedim ki bazen de vedalaşmak gerekiyor. Yani e, tamam işte yani bu oldu güzel, bazen de vedalaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu senaryoyla vedalaşamadım. O yüzden belki de ben hatalıydım. Ekip arkadaşlarımı yordum ama bir uzun bir süre oldu. <laughs>
Ama yani bizimle buluştuğu için de, yani buluşacağı için de biz mutluyuz.
Evet.
Sonuçta güzel bir, içinize sinen bir şekile bürünmüş demek ki.
Evet. Evet, benim takıntım da şeydi yani e, seyircinizi evinden kalkıp sinemalara davet ediyorsunuz.
Hı hı.
İnsanlar çoluğunu çocuğunu alıyor, buna bir ödeme yapıyorlar, uzun yoldan geliyorlar, yağmurda çamurda geliyorlar.
Evet.
Bu kadar yoğun zamanda vakitlerinden bir hafta sonunu ayırıyorlar, belki bir gününü.
Evet, evet.
Sizin filminizi izlemek istiyorlar. Ee, onlara özensiz bir şey izletmek onlarda büyük bir kandırıldık hissi yaratıyor ve üzüyor onları bence.
Hı hı.
Bunu yapmamaya çalıştım aslında. Umarım başarmışız diye, umarım uğraştığımıza değmiştir.
Hepinizin eline sağlık.
Sağ olun.
Peki bugüne kadar yaşadığınız en zor yolculuğu sormak istiyorum. Ne içindi ve nasıl bir şey yaşadınız? Var mı öyle bir an anlatabileceğiniz bir şey? Bir uçak yolculuğu olur, otobüs yolculuğu olur.
Benim var. Ya benim bir uçak yolculuğum var. Ee, bugün yeni yeni fobilerimi <laughs> açtığım döneme giriyorum. Uçak yolculuğum şeydi, e, oldukça zor bir uçak yolculuğuydu. Küçük bir uçakla Trabzon'dan İstanbul'a gelmeye çalışıyorduk ve bir uçağın alabileceği her şekli aldık yani.
Hı hı.
Türbülans mı dersiniz, aşağıya mı, yan dönmeler mi? Yani kapının yanında oturuyordum, böyle kanat çırpıyor uçak yani <laughs> sanki kanat çırparak gidiyoruz İstanbul'a falan.
Hı hı.
Ve şeye inemiyoruz, pilot anons geçiyor bir kırk beş dakika havada, kırk beş dakika nedir? Yol yarım saat sürdü.
Hı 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 hı.
Bir havada döndük, durduk, dört bir şey. İndik, hala uçaktan inemiyoruz güvenlik açısından biraz. Yani orada gerçekten uçak fobimin tetiklendiği <laughs> andır yani. Biz indik ya, yani ben dedim ikametgahı buraya aldırabilirim, sorun değil. Uçaktan üç saat çıkmasak da olur, yerdeyiz ya.
İndim ya.
Ee, öyle bir yolculuğum olmuştu benim yani.
Ay, evet. Sizin var mı öyle ilginç?
Benim bir otobüsle Sivas'a gitme maceram var. İki gün süren. Ee, yolda kalmalı, oradaki insanlarla akraba olmalı, artık yol, yoldaş olmalı. Bir iki gün bir aşk için, bir aşk uğruna.
Ah be.
Aa, çok tatlıymış ama.
Dur yaşını tahmin edeyim.
<laughs>
yirmi iki.
<laughs> Doğru. <laughs>
Sonra güzel bir bitti peki.
Yok, geri döndüm. Geri
Peki, peki.
Döndün mü? Kaç, kaç günde?
yirmi iki saatte döndüm.
Yine.
Daha az döndüm.
Hı.
Giderken çok sürmüştü.
Anlıyorum.
Dönerken daha hafif döndüm.
Evet.
Güzel, o da güzel bir yolculuk.
Ya da daha daha uzun sürdü, ben ağlamaktan işte bilmiyorum.
Sizin var mı Eda Hanım?
Benim e, tur rehberi bitiminde ben zehirlendim ve Engin'le beraber
Geçmiş olsun.
Aa.
<laughs> Engin'le beraber döndük.
O kadar kötü.
Uçakta ben kusmamak için yani, yani Engin o kadar iyi bir arkadaş, yani beni eve taşıdı en son. Diyor, ayakta duramıyorum ve kusacağım.
Çok zor.
Kusacağım yani. Hani e, uçakta kusacağım, beklemede kusacağım, bavulları alırken kusacağım ve Engin ay, çok çok kötüydü benim için.
Çok bekledi. O gün de çok beklediğimiz.
Ölmek istediğim bir azap yani, çok kötüydü ama benim o kadar komik olmadı.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Eve, eve varınca bir hafta konuşmadık. Ee, daha yüzüne bakamadık.
<laughs> Yüzüne bakamadım çünkü bir süre.
<laughs>
Peki, tur rehberine dair seyircinin bilmediği bir bilgi verir misiniz bize? Yani bu yazım sürecinde olabilir, sette olabilir. Asla bizim bilmeyeceğimiz ama böyle küçük bir...
Seyirci hiçbir şey bilmiyor şu an ama.
<laughs> Doğru. Ama böyle güzel bir enstantane.
<laughs>
Hani bir, bir karakteri belki yazarken veya hazırlanırken olmuş olabilir. Sette yaşadığınız ilginç bir durum olabilir.
Mesela benim cahilliğimle alakalı bir şey anlatayım.
Hı hı.
Ee, tabii ustalar, ustalarımızla bir iş yaptık. Hepsi bu camiada duayen isimler gerçekten.
Hı hı.
Ee, ama gerçekten ne kadar üretken olursanız olun her şeyi takip edemiyorsunuz doğal olarak.
Tabii ki, tabii ki.
Benim de böyle bir cahillik hikayemdir. Macit Koper, Macit abi
Hı, evet.
<laughs> Çok.
gerçekten e, yani Türk sinemasında çok önemli bir insan ve Anayurt Oteli.
Kesinlikle. Evet, o, o zaten bambaşka bir şey.
E, ben onun bu kadar çok senaryosu olduğunu bilmiyordum. Yaklaşık böyle herhalde kırk falan senaryosu var. Yönetmenlikleri falan, yani belki yüz elli tane işi var I M D B'de Macit Koper yazınca.
Hı hı. Hı hı.
Ben de hiç bilmiyordum. Hani yıllardır oyuncu olarak izlemiştim ben onu.
Evet.
Yazarlık tarafı olduğunu bilmiyordum. Macit abiye şey dedim ben ilk tanıştığımda. Macit abi siz senaryo yazıyor musunuz ya dedim.
Ya.
Öyleymiş dedim.
Ya.
Macit abi bana yaptı. Oğlum senin kaç filmin var lan dedi. <laughs> Dedim abi yani bir sekiz dokuz. Benim dedi elli tane filmim var dedi. Abi özür dilerim falan. <laughs> Öyle tanıştık.
O anda yok oldu.
Macit abi güzel bir şey, bana bir güzel bir ders verdi yani orada. Ben de bir çeki düzen, abi hemen araştırıyorum dedim, özür dilerim. Abi bir araştırdım yani.
Evet, neler neler.
Gerçekten yani tiyatro yönetmenlikleri, tiyatrolar falan.
Hı hı.
E, utandım öyle bir usta ismi bilmemek bu camiada olup. Yani ben sadece oyunculuk tarafını biliyordum.
Hı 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 hı.
Ama öğrenmiş oldum. Macit abiye çok selam, çok dünya tatlısı bir insan.
Çok tatlıymış. Sizin var mı böyle küçük anılar?
Vallahi ben sadece Kevork abiye şey sormuştum.
Ya bir...
Kevork abinin Christian Bale'le bir filmi var.
Hı hı.
<laughs> Durup durup. Abi Christian nasıl ya? Nasıl hani, hani ben hep şey, benim ilk filmim. Ben şeyi merak ediyorum. Aramızdaki fark ne? Hani ben oraya nasıl, oralara nasıl gidebiliyorum? Hep onu çok darladım yani. Nasıl lan? O sette neler oldu abi? Hep böyle çok uğraştırmıştım kendisi ama çok tabii müthiş birisi yani.
<chuckles>
Peki bulabildin mi bir fark?
Çok tatlı.
Hı.
Yok bayağı bu arada, bayağı farklı.
<laughs>
Aa, öyle mi?
<laughs> Zaten çok farklı. Çok.
Peki sizin?
Ya bir, bir, bir sahnede bizim genişte e, Suna ablayla, Suna Selen'le bir sahnemiz vardı.
Hı hı.
Ama biz o genişin kenarındaydık. Ve son e, sahnede bizim yakınlarımız çekilecek.
Hı hı.
Dört saat boyunca Suna ablayla muhabbet ettik. Ve yemin ediyorum üçüncü saatin sonunda ben sette olduğumuzu unuttum.
Veya muhabbet ediyorum, ay Suna abla anlat diye. <laughs> Ve o kadar güzeldi ki hani insanlar gelip yanımıza ne konuşuyorsunuz ya siz bu kadar, hani ben kıskanıyorum şu an demeye başlamıştı.
Hı hı.
Ben onu unutamıyorum gerçekten.
Harika, harika. Peki Cem Bey, hani aynı zamanda bir oyuncu olarak senaryoyu da yazmak konforlu bir şey mi?
Çok güzeldi.
Yani aslında değil tabii. <laughs> Yani gönlümden geçen bu değil.
Hı hı.
Ama e, benim bir komedi tarzım oluştu artık yıllardan beri. Dolayısıyla kendi senaryolarıma dahil olmak zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Halbuki dediğim gibi çok yetenekli bir çevremiz var bu konuda. Partnerlik yaptığım yol arkadaşlarım başlı başına, tek başına filmleri yazabilecek potansiyelde insanlar.
Hı hı.
Ama yine diyorum, biz oradaki o yoldaşlığı seviyoruz, o paylaşımı seviyoruz ve o çok sesliliği getiriyor bize. Zor oluyor aynı anda çünkü yazmak daha zor bir süreç.
Hı hı, hı hı.
Çıkıp oynamak ve kafanızı oyunculuğa odaklamak daha kolay bence. Ama e, bizim işimiz de bu ve bu sizi biraz daha takıntılı yapıyor. Doğal olarak bir dünya kurduğunuz için ilk etapta oyuncular filmin yeni başladığı süreçlerde sizin kadar hakim olamıyorlar.
Evet. Evet.
Sağ olsun çoğu geliyor, diyor ki burada bize feedback vermeni bekliyoruz. Onlar da bana o yetkiyi verdiği için ben de daha cesur oluyorum. Şurada şöyle mi yapsak, burada böyle mi yapsak? Aslında karakter orada o kadar sinirli değil gibi şeylerle feedbacklere yetişmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bazen kendi karakterimi, kendi karakterimi unutup şakalar üretmeye çalışıyor oluyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla o yoruyor ama keyifli de bir yandan. İnşallah da kendi yol arkadaşlarımı yormamışımdır yani.
Yorma.
Öyle bir aramızda ama
Çok eğlendik.
Bayağı eğlendim.
Yorulmadım.
kesinlikle bir şey, yani çok böyle özgür, ferah, rahat rahat çalıştığımız bir süreç oldu.
Evet.
Hı hı.
Zaten oyuncular çok yetenekli olunca şey oluyor yani sizden o karakteri alıyorlar, sizin hayal ettiğinizden daha büyük yere çıkarıyor.
Evet.
Al karakter bu diyorlar. Aa diyorsun bak ben böyle yazmamıştım.
Hı hı.
Gerçekten bu hikayede öyle oldu.
Harika. Peki hani böyle eskimeyen filmler üretmek biraz hani zor duruyor ama şu anda ben Aykut Enişte'yi işte beşinci kez izleyebilirim, altıncı kez izleyebilirim.
Evet.
Bunun bir formülü yoktur tabii ki ama siz bunu neye bağlıyorsunuz? Yani sizin filmleriniz neden seneler geçse de açılıp izlenip keyif alınıyor? Yeşilçam tadı belki geliyor.
Çok mutlu oluyorum bunu. Birincisi bence ben de iyi hikayenin eskimeyeceğini düşünüyorum ve insanlar önce iyi bir hikayeyle karşılaştıklarında hikayeyi sevdikleri için filme karşı bir bağ oluşturuyorlar.
Hı hı.
Sonra sevdiği insanlara izleterek yeni bir bağ oluşturuyorlar. Sonra o film onlara o eğlendiği dönemleri hatırlattığı için başka bir bağ daha oluşuyor.
Evet, doğru.
Ama ben e, sinema filmlerine bu kadar uzun soluklu olmasının nedeni özen olarak gösteriyorum. Çünkü Her sinema filmi için söyleyemeyiz belki ama gerçekten bazı sinema filmleri çok çalakalem yapılıyor bence. Buna bağlıyorum.
Hı hı.
Özen göstermek lazım. Sinema filmi diziler gibi, diziler çok hızlı tüketiliyor ve öbür hafta yeni bölümü çekiliyor. Ama sinema filmi bir kere yapılıyorsa yapımcısından yazarına, oyuncusundan yönetmenine herkesin çok özenle girmesi lazım ki kütüphanede böyle bir iş kalsın.
Hı hı. Evet.
Ben buna bağlıyorum. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz aslında.
Peki son dönemde herkesin böyle çok güldüğü ama sizin gülmediğiniz bir olay, durum, olgu, proje var mıdır?
Evet.
Proje söylemezsiniz tabii ki büyük ihtimal ama <laughs> ama mesela biri diyor ki düşene gülmem. İşte kimisi diyor ki e, çok böyle küfürlü filmlere, şakalara gülmem. Hani böyle toplum tarafından çok böyle rağbet görülen ama sizin aslında komik bulmadığınız bir durum var mı?
Evet. Ee, şöyle
Tam proje söylüyordum bu arada. Proje söyle...
Söyleyebilirsiniz.
şu var.
Söylesene.
Bizim bizim güldüğümüz kimsenin gülmediği Engin'in stand-up'ı falan.
<laughs>
<laughs> Ya ya şaka yapıyorum. <laughs> Ya Antalya'da bir sahne aldı.
Ya o gün biraz... O, ya o gün... Abi, tamam anladım abi.
Antalya'da şimdi Engin gerçekten komik bir adam bu arada.
<laughs>
Evet.
Bu şakaları da şeye borçluyum.
Evet evet biliyoruz.
Onun kendiyle aşırı barışık olmasına.
Evet, evet.
Ee, o da benimle çok dalga geçti. Ben de onunla geçiyorum. Antalya'ya gittiğimizde film çekiminde tabii stand-up camiasından çocuklar Engin'e ulaştı. Antalya'daymışsın, hemen bir sahne ayarlayalım.
Evet.
Engin de kırmadı onları.
Hı hı.
Orada hızlı bir sahne ayarladı. Abi dedi sahnem var, gidelim. Aslında ya Engin hikayeleri ben YouTube'dan izliyorum, gülüyorum, çok gülüyorum.
Evet, takip ediyoruz.
O gün de Engin'in aklı bizdeydi. Engin'i de alıp bir yere gidecektik.
O...
Biz Engin için geldik, Engin'i izleyelim diye.
Hı hı.
Az kişi vardı biraz. Çünkü bir organi- uzun bir organizasyon değildi.
Evet.
Dolayısıyla Engin de hızlı hızlı anlatıp kafası bizdeydi.
Gitme peşinde.
Çok iyi başladı ama sonra kimse gülmüyor. Engin de anlattı anlattı. Öyle bir şeyler oldu galiba.
Evet, evet. Sonunu finalize edemedim. Rahatsız şovlardan birisi oldu.
Ya bence ortamla alakalı da
Hı hı.
Evet.
yani Engin'in yeteneğiyle tabii ki alakalı değil de.
Ya Antalya'da da stand-up yapılmasa olur. Onu özetle.
Bak şimdi sen de.
<laughs> Ben de ona takılırım.
<laughs>
Sıcaktan insanlar çok odaklanamıyor olabilir.
Evet abi. Sonra altmış derece bir de kapalı bir yere girdik. yirmi kişi. Normalde komik. Bunu da karaktere geçsin. Normalde çok iyi.
Yok, biliyoruz zaten.
O gün öyle oldu.
Evet.
Sizin var mı böyle herkesin güldüğü, biz gülmüyoruz dediğiniz?
Valla benim aklıma öyle şu an bir şey gel.
Biraz da zaten öznel bir şey tabii ki gülme.
Beni ha söyle. Diyeceğini biliyorum.
Aramızda bol itidal etmeyi seviyor da.
Ne yapıyorum?
Hoppa!
<laughs> Buna çok gülüyorum.
İşte bunlara çok gülüyorum. Ben film boyunca eskiden Erenköy'dü.
Ay ben buna çok gülüyorum ya. Niye?
Ben orayı hop diye bir şeye
<laughs>
<laughs> Yine yedim bu arada.
çevirdim ve sürekli film boyunca Eda'ya bir şey sor, ha diyor, hop falan diye.
Burada yapmaz dedim.
Ona güldüğü için tekrar sizin yayınınızda onu
Buna gülüyoruz işte diyorsunuz.
Ay çok gülüyorum.
<laughs> işte
Ben de
Peki.
işte kimsenin
Cem'in, ben de Cem'in alnına bakıyordum sette rahatsız olsun diye.
ha evet evet o da yapıyordu.
Böyle konuşuyordum.
O da çok rahatsız ediyordu.
Allah Allah.
Evet, yani gözüne bakmıyorum ama alnına bakıyordum böyle.
Evet böyle. Ben konuşuyorum böyle.
<laughs>
Çok iyiymiş.
İşte kimsenin gülmediği, bizim güldüğümüz
<laughs>
Biz ona cevap vermiş olduk.
saçmalıklar.
Peki. Sonda böyle özel birkaç tane şey soracağım. Yani özel hayatlarınızda farklı projelerinizi soracağım.
Ne kadar?
Evet.
Özel hayat derken hayır, o kadar özele girmeyeceğim. <laughs> Sivas'ı sorumu.
<laughs> Vallahi ne bileyim.
<laughs> Şöyle Eda, şimdi Mahsun J'nin devamını bekliyoruz.
Sivas'tan oldu.
Geliyor mu?
Geliyor. on sekiz Ocak'ta sete çıkıyoruz.
Yakında sete çıkıyorsunuz. Harika.
Evet.
Platonik ne zaman?
Platonik yeni bitti. Onun için daha kurgu
Evet.
Tarih veremiyorsun.
süreci o. Evet, e, seneye.
Peki. Seni daha da çok görmek istiyoruz zaten ekranlarda ve bayılarak izliyoruz.
Ay çok teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim.
Engin, sen peki devam edecek misin oyunculuğa? Çünkü ilk oyunculuk deneyiminde stand-up zaten devam ediyor.
Evet.
Oyunculuk okey mi yani?
Va- vallahi ben çok mutlu oldum.
Hı hı.
Ee, tabii ki devam etmek isterim. Yani beklentilerim bu şekilde. Keşke olsa yani. Çok sevdim o ortamı.
Sevdin yani oyunculuğu.
Yani çok sevdim tabii ki.
Peki harika. Sizin stand-up?
Planladığım bir şey var.
Hı hı.
Gönlümden geçen bir tiyatro oyunu ve bir stand-up var. Şu an çalışıyoruz. Henüz bir şey söylemek için erken olur benim için ama e, tabii asıl alanımız bizim sinema ve şey dizi.
Ama çalışmalar başladı diyebiliriz. Evet.
Onlara çalışıyoruz ama stand-up ve şey de yolda geliyor.
Heyecanla bekliyoruz. Son olarak da sektörünüzdeki en balon efsaneyi sormak istiyorum.
Evet.
Oyuncuların dile getirdiği ama aslında gerçeği yansıtmayan, işte aile gibi olduk, rolden çıkamadım gibi gibi. Hani var mı aklınıza gelen klişe sözler ama hayır ya aslında böyle bir şey yok dediğiniz?
Yani bence şey şeye o goy goyunu yaptık ya, işte ben oyuncuyu şuradan aldım. Ben o karakteri şuradan oynadım
Ha.
<laughs>
falan, bana şey geliyor ya. Bakayım hani nereden oynadım?
Göster.
Hani oyuncu yetenekli oyuncu zaten kafasında bir şey yaratıyor ve çıkıyor oynuyor yani.
Hı hı.
Bu biraz bana o şey geliyor. Yani teknik
Set, ya set yemekleri genelde kötü denir herkes için. Yani
Evet,
Evet.
her kim nerede oynasa set yemeği hiç yani çok memnunduk.
evet.
Onu ben söyleyeyim.
Lezzetliydi, harika.
Aynen.
Çok iyiydi gerçekten, çok iyiydi.
İşte yani.
Senin var mı Eda aklına gelen?
Yani düşünüyorum biz çok eğlendik var. <laughs> Ama çok eğlendik.
o
Ne yapalım?
Ama aynı zamanda çalışma ortamı da, evet.
<laughs> Ama zor tarafları da çok vardı yani. Şimdi kimse ondan bahsetmiyor. Niye bahsedelim?
Hı hı hı.
Ama çok da eğlendik. Çok da güzeldi hani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok büyük bir keyifti. Son olarak da kameraya bakarak seyircilerinizi davet eder misiniz?
bizim için. Hepinizi bekliyoruz. bir Ocak'ta sinemalardayız.
Bekliyoruz.
Tur rehberi.
bir Ocak.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki programa kadar hoşça kalın. Bizimle kalın.